Evet efendim, herkese merhabalar. Nasılsınız? Efendim video çekmeye devam ediyorum bu hafta. Aslında e, ikinci hayatla başlamıştım Nurdan Gürbilek'in. Zaten bu hafta Nurdan Gürbilek haftası olarak belirlemiştim. Fakat ev ödeviyle devam edeceğim. Çünkü ev ödeviyle devam etmemin sebebi efendim bugün e, Adalet Ağaoğlu'nu kaybettik maalesef. Ve e, Nurdan Gürbilek ev ödevinde e, Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatmak romanını, oradaki Aysel karakterini irdelediği bir bölüm var, bir deneme var. O denemeyi paylaşacağım sizinle. Ee, tabii bunu bilmiyordum. Daha doğrusu yani ben Nurdan Gürbilek e, videosu çekerken Adalet Hanım'ın e, vefat edeceğini bilmiyordum. E, ama Adalet Hanım'ı galiba Türkiye, galiba demeyeyim öyle, Türkiye'de en iyi analiz edenlerden biridir Nurdan Gürbilek. E, bütün yazarları çok iyi analiz ettiği ve Türk eserlerinin tabii yabancı eserleri de çok iyi analiz ettiği gibi, zaten kendisine hayranım, dün de belirtmiştim. Şimdi Adalet Hanım'ın vefatıyla beraber bugün tesadüf oldu. Ev ödevini zaten bu hafta içerisinde birkaç yer okuyacaktım ama bugün Adalet Hanım'ın vefatından dolayı ev ödevinden parçalar okuyacağım. Hemen başında belirteyim, Adalet Hanım Türk Edebiyatı için e, Türk, Türk Edebiyatı için gerçekten bir kilometre taşı. Ee, şöyle ki bin dokuz yüz ellilerde şehirlere göçler başladı biliyorsunuz. İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, köylerden. Ve bu göçler e, yeni bir insan psikolojisi, psikolojisi, yeni bir iş gücü yarattı. Ve yeni hikayeler yarattı bu durum tabii ki. Bu hikayeleri en iyi anlatanlardandır. Yani o zamanın toplumunu, o zamanın yeni kurulan, yeni yapılanan toplumunu anlatan çok önemli yazarlardan Adalet Ağaoğlu. Ee, mesela Sevgi Soysal da öyle. Şöyle ki eğer e, Türk edebiyat, edebiyat severseniz eğer, yani Türkçe edebiyatta okuyorsanız eğer, seviyorsanız edebiyatı, Adalet Ağaoğlu okumadan, Sevgi Soysal okumadan e, edebiyat severim demek ya da bir meclise girdiğinizde edebiyattan bahsetmek çok da kolay olmuyordu. Yani edebiyat severim demek için Adalet Ağaoğlu okumanız gerekirdi. Sevgi Soysal okumanız gerekirdi. Latife Tekin okumanız gerekiyordu. İşte Oğuz Atay okumanız, Ahmet Hamdi Tanpınar'ı okumanız gerekiyordu. O da işte Osmanlı'dan Cumhuriyet dönemine geçiş Ahmet Hamdi Tanpınar ama şehir hayatını yazmıştır o da. Ee, oradaki toplum yapısını yazmıştır. Ee, bunları okumanız gerekiyordu. Ve e, ev ödevinde yani e, Evle olan ilişkisi sancılı bir toplumun, yani bizim toplumumuzun evle olan ilişkisini anlatıldığı eserleri, denemelerini topladığı Nurdan Gürbilek ev ödevinde bunu çok iyi anlatıyor. Yani o zamanın toplum yapısının nasıl şekillendiğini, bu yazarların bunu nasıl yazdıklarını, nasıl şekle, ruha soktuklarını anlatıyor. Çok sancılı dönemlerin kusursuz edebiyatla nasıl birleştiğini anlatıyor. Aslında iki zıt temanın, çok sancılı top, bir toplumun mükemmel edebiyata nasıl dönüştüğünü ev ödevinde anlatıyor Nurdan Gürbilek. Her zamanki gibi mükemmel bir şekilde. Efendim, tabii ki şimdi, e, şimdi kendine ait olmayan oda bölümünde e, Adalet Ağaoğlu ile ilgili ve Adalet Ağaoğlu'nun özellikle Ölmeye Yatmak eseriyle alakalı yazıyor Nurdan Hanım. Ve bu denemenin, ev ödevinin çok güzel bir kapağı var. Şöyle yaklaştırayım, şöyle. Bakın, kapı arkasına gizlenmiş bir kız çocuğu görüyorsunuz. Türk e, evlerde genel, yani Türk toplumu olarak da e, şey yapmayayım, e, spesifikleştirmeyeyim olayı. Aslında bütün evlerde, yani dünyayı da bunun içine katarak konuşuyorum. Kız çocukları genelde evden çıkamazlar. Ve ya mutfağa saklanırlar ya da bir odanın kapısının arkasına saklanırlar. Erkek çocuğu evden kaçar. Yani kaçar derken on beş yaşında ya da en, en geç yirmi yaşında askerlikle beraber evden çıkma şansı bulur. Evden çıkmıştır. Fakat kız çocuğu için bu biraz zordur. Evden kaçmak olarak nitelendirdiğimiz şey bu. Bu kapak onu gösteriyor ve e, bence e, kitap kapakları arasındaki en özel kapaklardan birisi. Bunu da göstermeden edemedim size. Efendim, şimdi başlayacağım. İlmek ilmek işliyor. Öyle nakış gibi işliyor konuyu. Kendine ait olmayan oda. Evin içi tuzaklarla doludur. Sami Baydar'ın Dünya Efendileri kitabından bir alıntıyla başlıyor Nurdan Hanım. Okuru romana çeken şeyin ürpertilerle dolu hayatını okuduğu bir bölümle ısıtma umudu olduğundan söz etmişti Walter Benjamin.
Roman okurken içimizi, kendi kaderimizden asla sağ- sağlayamayacağımız bir yabancının kaderini tüketmiş olan Alev'in verdiği sıcaklıkla ısıttığımızı söylüyordu. Gerçekten de çoğu romanın üzerimizde etkisi anlattığı hayatın tükenmişliğinden, yanlış yaşanmış ancak yanlış yaşanabilecek bir hayat olmasından kaynaklanır. Çelişki de buradadır. Karşımızda olmamış bir hayat ama olmuş bir roman vardır. Sakatlanmış bir hayat ama sağlam bir kurgu, kötü yaşanmış bir hayat ama iyi yazılmış bir roman. Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar'da Hikmet'in ağzından söylediği gibi kötü bir yaşantı ama iyi bir oyun vardır. Okuru çoğu zaman romana çeken de iyi oyunun ardındaki bu kötü hayattır. Tehlikeli oyunlarda Hikmet'in oyunu gerçek bir düşüşle sona erecek, tutunamayanlar da Selim bu hayatta yaşamayı beceremeyecek, aylak adamın kahraman aradığı gerçek sevgiyi hiçbir zaman bulamayacaktır. Ölmeye yatmakta Aysel, özgür Türk kadını olmak için mücadele ederken aslında yenildiğini, kendi gözünde bile bir fikir yığınına dönüştüğünü fark edecek. Tuhaf bir kadının Nermin'i sonunda yapayalnız kalacaktır. Buradan bakıldığında edebiyatın da içinde bir haksızlık taşıdığı söylenebilir. Çünkü kusurlu bir hayattan kusursuz bir yapı, kötü bir yazgıdan iyi cümleler, yenilgiden başarı çıkarmaya çalışmaktır. Ama kendi iyiliğiyle anlattığı yazgının kötülüğü arasındaki çelişkinin üzerine gittiği anlar hiç mi yok? Kendisinin de bu kötü yaşantıdan payını aldığı, üzerine konuştuğu yanlışı kendi içine çekmeye çalıştığı, ona biçimsel bir varlık kazandırdığı anlar. Yusuf Atılgan'ın kısa tutuk fakir cümlelerle ilerleyen, cümledeki bütün fazlalıkları atıp onu sanki bir iskeletten, bir cümle taslağından ibaret kılmaya çalışan sıkıntılı dilini düşünelim örneğin. Atay'ın söze yeni imkanlar kazandırımı ile sözün bütün imkanlarını tüketip yok etme çabası arasında gidip gelen endişeli laf ebeliğini. Vüsat O. Bener'in yazı, yazısının orta, yazının orta yerinde leke gibi duran italiklerini, italiklerini. Hatta bütün bu yazarlar içinde ustalığa en çok önem veren Bilge Karasu'nun metinlerinde kasten ortada bırakılmış tel yerlerini, makas izlerini, kusursuz gibi duran cümleleri aniden bölüveren ayraçlarını, notlarını, dipnotlarını, bütün bunlar böyle de okunmaz mı? Yazarın iyi bir oyun oynarken kendi oyunundan büyülenmediği, bunu hissettiğinde bile büyüyü bozmaya çalıştığı, romanın varlığını borçlu olduğu yanlışın bir parçası olduğunu okura hissettirdiği anlar. Bunları, özellikle bunları kaybeden bir okuma tarzı olamaz mı?
Bu yazıya başlarken aslında niyetim bu kitaptaki denemelerde başka başka açılardan ele aldığım bir temayı toparlayacak, nihayet bu kitabı sonlandıracak romanda ev türünde, türünden aslında romandaki evsizlik üzerinde duran bir yazı yazmaktı. Daha çok da bu ülkede birkaç kuşağın yetiştiği eve, içinde büyüdüğü odalara bakışını değiştiren, evden uzaklaşmalarında onlara yol gösteren romanlar vardı aklımda. Tuhaf bir kadın, Tutunamayanlar, Ölmeye Yatmak, Tehlikeli Oyunlar. Dördü de yetmişlerin hemen başında yayınlanmıştı. Dördü de bir bakıma evsizleşme romanlarıydı. Yani evin ev olmaktan çıktığı, bir sıkıntı ya da utanç kaynağına dönüştüğü anın içinden yazılmışlardı. Ölmeye yatmak, akıllı bir cumhuriyet kızı olmak için eve sırtını dönen ama sonunda üstüne giydirilen ülkeden, kendisinin içinde bulunduğu kimlikten kurtulmak için bir kez daha evden uzaklaşıp bir otel odasında ölmeye yatan Aysel'in hikayesiydi. Ee, ya aralarda duruyorum çünkü düşünmeden yapamıyorum. Yani bir, bir de böyle çok güçlü romanların, yani Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatma, Yatmak romanı gibi, hangi dönemde okur, okursanız okuyun fark etmiyor. Yani dönem fark etmiyor. Ee, şu dönemde de okuyamam diyemiyorsunuz mesela. Yani bunu bunun üstünden de çok geçmiş. Bu artık pespaye işte eskimiş bir kurgu ya da hikaye diyemiyorsunuz. O kadar güçlü ki her dönemde okunuyor. Şimdi Aysel'in hikayesi şimdinin ultra modern olmuş, deli gibi para kazanan kadınlarına ve erkeklerine de çok uygun düşüyor. Yani Aysel koca bir ülkeyi üstüne giyiyor. Biz pandemiyle beraber mesela koca bir dünyayı üstümüze giydiğimizi fark etmedik mi? Evlerimize kapandığımızda. Öyle bir süreç yaşamadık mı? Hala da yaşıyoruz. Hala da dışarıdayken tedirginiz. Hala da e, ne evde durabiliyoruz ne dışarı çıkınca kendimizi rahat hissediyoruz. Yani böyle iki arada bir derede olma durumu söz konusu. Ve ülke dünyaya dönmüş durumda artık. Yani korkunç bir şey. Yani bunları düşünüyorum arada okurken. Öykü dinleyicisinden, şiir okurundan ya da tiyatro izleyicisinden farklı olarak roman okurunun okurların en yalnızı olduğu söylenmiştir. Şuna da, şunu da eklemek gerekir. Tam da bu yüzden aynı zamanda okurların, okurların en rahatıdır roman okuru.
Allah'ım bayılıyorum Nurdan Gürbilek'e. Kendi rahatlığıyla, kendi orta sınıf yaşantısıyla roman kahramanının kötü yazgısı, tutunamamışlığı arasındaki çelişkiyi genellikle pek kaybetmez. Odasına çekilmiş ya da koltuğuna gömülmüş romanını tüketirken, hatta kitabın kapağını kapatırken çok sonra da kahramanını hep en radikal anında hatırlamak, onu hep evden kaçtığı noktada tutmak isteyecek. O imgeyi sahiplenecektir. Okurun o sırada kendine ait bir odasının olması önemli değil. Onun gözünde aylak adam daima aylak kalacak, Aysel ölmeye yattığı otel odasında hatırlanacak. Tezer Özlü'nün anlatıcısı yine bir otel odasından yabancı bir kentin çatılarını seyrederken düşünülecektir. Okurun zihninde Nermin hala kamyona yerleştirdiği okuma koltuğuna keyifle kurulmuş, sigarasının dumanını üfüre üfüre taşlı tarlaya gidiyor, Turgut Özben bindiği trenle istasyon istasyon dolaşıyordur. Bazen roman okurken bir yabancının kaderini tüketmiş olan alevin verdiği sıcaklıktan vazgeçtiğimiz anlarda şunu fark ederiz. Aslında bu kitaplar çoğu zaman evden kaçmanın mutluluğuyla değil, sonunda eve dönmüş olmanın sıkıntısıyla yazılmışlardır. Çünkü bir evde, bir odada yazılmışlardır. Bu yüzden de onları bir kaçış planı olarak değil, bize parlak bir kaçış, kaçış imgesi armağan eden metinler olarak değil, bir sıkıntı günlüğü olarak okumak daha doğru olacaktır. Efendim, ee, Adalet Ağaoğlu'nu kaybettik evet ama e, o kitaplarıyla var olacak. Bu bir klişe, klişe değil bu arada, bu gerçek bir yorum. E, her değerli insanın kaybında olduğu gibi özellikle yazım dünyası içerisindeyseniz hiçbir zaman ölmüyorsunuz, yaşıyorsunuz. E, aynı zamanda geçen ay Oruç Aruoba'yı kaybettik ve bugün Oruç Aruoba'nın doğum günü. İçimizden bir yengeç geçti. İyi ki doğdu, iyi ki de geçti Oruç Aruoba. Ardı ardına kayıplar yaşıyoruz. iki bin yirmi hakikaten çok enteresan bir yıl. Ee, yaşadığımız süreçler dolayısıyla. Ee, fakat aynı zamanda şöyle bir denklem kurdum matematikten hiç anlamayan birisi olarak. Ee, bu denklemi yarın söyleyeyim. Tamam? Görüşmek dileğiyle. Sürem bitti çünkü, bay bay.